Donmuyorum kardeşim.
Küfür et.
Sare şimdi ne oldu? Başın belaya mı girdi senin videodan dolayı?
Ya abuk sabuk insanlar bulaşıp duruyor ya.
Ne yazıyorlar?
Şey benim, benim yayın kaldırmaz söyleyeceklerimi.
Senin de hoşuna gitti ha bak bak. Senin de hoşuna gitmiş.
Hayır bak hoşuma gitti değil.
Sen var ya.
Ya tamam destekçi geldi, takipçi geldi. Sonra çok abuk sabuk bir şekilde bulaşıp saçma sapan insanlar. Bu ne lan?
Ne oldu ya? Anlatsana ya. Yarım bırakıyorsun cümleyi. Anlat.
Ya bak şimdi çocuğun tekiyle tanıştım senin yüzünden. <laughs> Senin yüzünden hayatımı kararttı çocuk benim.
Kim ya? Onunla sevgili mi oldun?
Evet.
Niye sevgili oluyorsun ki kardeşim? Tanımadığın biriyle niye sevgili oluyorsun?
Tanıştık, sevgili oldum.
Hak ediyorsun ya. Sen her şeyi hak ediyorsun. Yani çocuğu gördün hemen böyle sevgili oldun.
Ya, ya niye, niye bir şey söyleyeceğim. İnsan gibi yayınına geldim bak. İnsan gibi yayınına geldim. Beni rezil etmişsin.
Ne demişim?
Söyleyemiyorum ben burada söylenirsem yayınım kapanır.
Vallahi hatırlamıyorum. Ben söylesene ben merak ettim hangisiydi?
Bak kırmızı bir elbise vardı üstümde.
He.
Bak ne kadar güzel konuşuyorsun ya. Bak gerçekten böyle konuşsaydın abuk sabuk video keşfete düşmüş ya.
O gün ben bazen deli oluyorum, sinirli oluyorum. Bazen çok yumuşam. Bugün biraz iyiyim, ortalama yani. Ortalama bir haline sahip.
Aynen iyisin. Bak ne kadar ne kadar tatlı güzel bir insansın ya. O kadar arkandan sövdüm saydım ki senin. Ayıp değil mi?
Neyse sen ne istiyorsun şu an? Ne yapabilirim?
Bir şey istemiyorum ya. Kaldır o videoyu nasıl kaldırıyorsan ben sana
Sakinim ama sinirlendim yine ya. Yine sinirlendim dayı.
Ee, çünkü
Çünkü ünlüyüz.
OnlyFans mı yapıyorsunuz lan siz? Ne yapıyorsunuz siz? Niye bu kadar kişi izliyor size?
dans ediyoruz Can.
Et bakayım bir dans harbi merak ettim.
Sen niye bu kadar kişi izliyor o zaman?
Bilmiyorum ki ya valla bot mu bilmiyorum yani ne için. Sen bir dans etsene bir.
Ya aynen aynen. Ya, bottur bottur.
Dans et bir dans. Kim daha iyi ediyor?
Dans etmiyoruz ki biz.
Ben, ben ediyorum.
Etsene bir. Pembele. İsminiz ne bu arada ya?
Yağmur benim.
Benim de Zeynep.
Yine bir oldun.
Zeynep Hanım.
Ay yine fil oldu.
Zeynep Hanım bir dans eder misiniz ya? Gerçekten merak ediyoruz şu an. Ee, tüm erkekler olarak. Serdar Ortaç da merak ediyor. Serdar abi merak ediyor musun abi? Burada kendisi şu an. O da ediyor. Herkes merak ediyor dans etmenizi.
Dans edelim mi?
Evet.
Ediyor. Dur bir dakika.
Oğlum ne oluyor lan? Ankara'ya mı gitsek? Ne yapsak ya? Biletimi keseceğim en son. Kafayı yiyeceğim ya. Vallahi var ya. Lan ne hallere düşürüyor bizi şu TikTok ya.
Ama ben yiyeceğiz ama.
Yemezsin yemezsin ben. Ben ayarlarım. Yönetim tanıdık.
Ya he aynen aynen Can
Tanıdık tanıdık, herkes tanıdık. Sıkıntı yok.
Can öyle diyorsa öyledir ya. Can öyle diyorsa.
Evet evet. Ama uzun giyme çok. Yönetim sıkıntı yaratıyor. Çok uzun giymeyin, biraz açık giyinin.
Bu değil be, bu ne?
Neyi?
Farklı bir şey aç.
Evet.
Eyvallah Samet. Eyvallah kardeşim.
Bekle bunu ilerletelim.
Gel. Bizi böyle izliyor.
Evet bekliyoruz.
Ne olmaz. Bunlar çok hızlı.
Tamam. Bekle.
Bekle.
Vücudum artık uyarı yapmaya başladı, yeter. Siz niye dans ediyorsunuz böyle yani, erkekleri tahrik ediyorsunuz burada kardeşim? Anlamadım ben. Ha?
Sen dedin ya.
Ne dedim?
Yani siz erkeklerin zaafından mı yararlanıyorsunuz? Ben anlamadım. Ha?
Yok sen kendin dedin ama.
Yani finansal köle mi arıyorsunuz burada? Köle mi?
Evet.
Ha? Dayılar gelecek şimdi size yazacak değil mi?
Tam olarak aynısını söyledim.
Ya finansal kölemiz olur musun?
Efendim canım, bir daha söyler misin?
Finansal diyorum. Kölemiz olur.
Ankara'nın neresi bu arada?
Ne?
Çubuk.
Ankara'nın neresi?
Yaparız.
Kuşubuk ne ya? Nere orası Ankara'nın neresi?
Kuşubuk.
Ne?
Kuşubuk ne?
Siz kardeş misiniz?
Evet.
Oğlum bu nasıl kardeş lan bunlar böyle seçemedim ha. Sağ Twix sol Twix gibiler lan. Hangisini seçeceğimi şaşırdım. Seçemem ha, şu an bir tercih yaptıysa seçemem büyük ihtimal. Ortada içimde yaralırım yani. Kafayı yerim. Evet arkadaşlar, yine cebimizden paralar gitti bak şu an bakınca gidiyor yani direkt. Paramızı çalıyor. Bu iki tane.
Bakarken tarlayı sattım. <laughs>
Ne iş yapıyorsunuz siz?
E TikTok.
Yayın.
Yazıyoruz.
Anladım, anladım, anladım.
Sen ne iş yapıyorsun?
OnlyFans var mı?
Hayır.
Hayır.
Ha, ona daha girmedik. O şeyi limiti aşmadık yani daha.
Yok, girmeyi düşünmüyoruz.
Ya dans etmek
Yakında gireriz ama daha o ahlak seviyesini şey olma. Abi o ban yediniz, ben kaçıyorum.
ben yemedik.
Ben değil ki.
Bu yeri yedik. Hadi görüşürüz.
Bay bay. Serdar abi şunları bir elekten geçirmiyorsun ya. Abi sana, sana da harbiden ayıp olsun ya.
Bu kim?
Ne söyleyelim baba?
Cristiano Ronaldo mu lan bu, kim lan?
Harbi
<laughs>
çok değişik duygular içerisine girdim şu an.
Bu kim, bu adam kim attı? Ya kim aldı bunu?
Tadiç mi kim bu?
Araya sıvışmış.
Dayı kimsin sen? Ne?
E, ma, sen yok mu oğlum İngilizcen Can?
Neyse kalsın ya, kalsın orada konuşsun.
Gerçek mi bu? Bant yayını falan olabilir mi bu arada?
<laughs> Sen niye döktün bunu?
Zaten iki gün sonra şey bitiyor, kiralama süresi.
Ha, kirası bitiyor değil mi?
Adana'ya gel gidek şarkısı mı geliyor yoksa? Adana'ya gel gidek.
Çok duygusuz olmaz mı o ya?
Ne demek duygusuz?
Ne demek kardeşim, ben duygulanıyorum onu dinleyince ne?
Yo yo. Memo kafandan ne geçiyorsa onu çal baba.
Aynen dayı aynen. Bence.
Şimdi baba ee, şeyi de aldı. Ülke kupasını da aldı ya.
Ya tabii Dünya Kupası'nı aldı.
Dünya Kupası.
Çekemiyorlar abi. Messi'yi çekemiyorlar. Bir komplo var.
Ben yani ben şimdi insanlık bakımından Ronaldo ama yani saha bakımından Messi.
<sighs> Tabii tabii tabii. Çalışkanlık olarak Ronaldo.
Tabii.
Bak aşağıda tek başına konuşuyor. Ben susturdum onu. Ne diyor ya?
Ben de Memo dinliyoruz baba.
Dayı sen ne açıyorsun ya? Program mı yüklüyorsun?
Hadi arkadaşlar, hadi arkadaşlar.
Girdi artık P K'ya. Buradan kaçış yok.
Hadi arkadaşlar vurun gelsin arkadaşlar.
Ali Üçer.
Ne, ne alacağım ben bunları? Bana ne, ben ben bunları alamam.
Hadi bakalım alıyor muyum alamıyor muyum?
Alamam. Alamam. Hadi arkadaşlar. Onlar abla. O, on beş kala durdur bak.
Neden? Niye?
Oh. Teşekkür ederim arkadaşım.
Acımayın. Hadi.
Hadi arkadaşlar, hadi arkadaşlar.
Hadi aslanlarım hadi.
Arkadaşlar, hadi arkadaşlar.
Ucuza gidecek binler, ucuza gidecek.
Abla, abla durdur bak, abla durdur. Abi biz mi öndeyiz onlar mı?
Biz la biz yeniyoruz onları. Bastı.
Yar.
Bastı.
Abi arkadaşlar geldiler arkadaşlar.
Alacağım binlerini.
Ay geldiler geldi.
Çok Durdurayım mı?
Allah geldiler. Geldiler geldiler.
Durdurayım mı?
Anam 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 anam. Anam anam anam.
Geldiler arkadaşlar geldi.
Abo. Ve yendik.
Heh.
Oh.
Biz yendik. Oh.
Oh.
Oh. Yok. Çatla.
Vay seni vay.
Oh oh oh.
Ya.
Vay.
Ya Hakan'ı geçmek kolay mıymış kızım? Hı? Hı? Hakan'ı geçmek al, al sana al sana bebek bak.
Aa, bana mı onu?
Ayıcık bak.
Bana mı aldın onu?
Ee, sana aldım.
Hiç inanmadım niyeyse. <laughs> Benim elimden Gökçe Özgür lan.
TikTok'un anası.
Yüzde yirmi bana ver abi diyor. Yani diyor ki sana diyor ben yüz dolar atayım diyor. Sen bana yirmi dolar ver diyor. Anladın mı? seksen sana kalsın abi diyor.
Selamun aleyküm.
Selam, ne yapıyorsun kardeşim?
İyi reis, sen ne yapıyorsun?
Allah ne yapalım kardeşim buradayız.
Bir şey söyleyeceğim, sen Amerika'da yaşıyorsun değil mi?
Evet de kardeşim niye mutlusun böyle sen?
Kanka bir şey söyleyeceğim. Senin videoları izle izle yarılıp gülüp bayılıyorum. Böyle bir şey yok.
Şaka yapıyorsun. Ama beni linçleyenler var yani, bunu kimler izliyor, bu hayvan diyorlar.
Vallahi billahi.
Bu barzoyu kim izliyor?
Ya bazen bazen şeyi kaçırabiliyorsun, ay- ayarı kaçırabiliyorsun ama ben gülüyorum yani.
Sen kimsin lan beni eleştiriyorsun?
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Hı?
Benim e, yayın açmam normal şartlarda yasak. E,
Niye yasak kardeşim? Kimsin sen ya?
e, bir insan değil, normal yarışmacıyız bir programda.
Nerede bu dayı yarışıyor? Çabuk söyleyin. Kısmetse olur da mı yarışıyorsun lan sen?
Kanka, kanka lütfen küfür etmezsen sevinirim. E, istediğin yorumu yapabilirsin. Çıkacağım zaten birazdan.
Kardeşim bir şey diyeceğim. Kısmetse olur da sen kime şu an talipsin? Var mı aklında biri?
Kanka çıkmak zorundayım. Çok özür dilerim.
Kardeşim söylesene bana, abin ayarlayacak diyorum. Sen bir söyle ya.
<laughs> E, Gizem'le Gizem'le beraber şu an devam ediyorum.
İsim versene amına koyayım ya. Gizem mi?
Evet ama <laughs> kanka seni izliyorum ve çok gülüyorum ama üzgünüm, çıkmak zorundayım.
At bana numarasını Gizem'in.
Programdan sonra inşallah muhabbetimiz olur. Kendine iyi bak.
Tamam tamam. Bak hele orada şey yapıyor musunuz?
Efendim?
Grup varmış.
Ay ya of, hayır, kapa şunu, kapa, çık çık.
Yok böyle.
Sen var ya.
Ne oldu? Ne oldu lan, mal mısın oğlum? Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor. Özledin mi beni?
Yani özlemişim ya.
Can özledin mi?
Özlemişim evet.
Kazan hayırlı olsun, güzelmiş.
Sağ ol. İstersen gönderim sana, giyeceksin.
Gönder, hayır demem. Gönderecek.
Sen de bana sucuk gönderecektin. Sucuk. Ne oldu sucuk?
Sucuk değil be, yağlama yapacaktık.
Yo yo ben yağlama istemiyorum ya. Sucuk gönder bana.
E onun için Kayseri'ye gitmem lazım. Sen de oraya gel.
Ben oraya gelemem şu an. Neye geleceğim lan? Sucuk için Kayseri'ye mi gelim? <clears throat> Ama diyorsan Can.
E sen,
Can üç dört gün bir,
sen, sen, bir dakika, sen demedin mi ben Türkiye'ye geliyorum diye?
Can üç dört gün bir tatil yapalım diyorsan yani gelinir Kayseri'ye. Erciyes'e çıkarım seninle. Erciyes Dağı'na çıktın mı hiç daha önce?
Tabii ki.
Teleferiğe bindin mi?
Hayır.
Fake teleferik vardır. Bilir misin? Fake teleferik.
Yok hayır, hiçbirini kullanmadım. Beraber kullanabiliriz.
Çok güzeldir teleferik.
Hı?
Sıcak içeriz. Kapalı teleferikler de var Erciyes'te.
Neyse, yılbaşında ne yapıyorsun? Bari yılbaşına gel de.
Yılbaşında New York'tayım ya. New York'a gideceğim.
Burada değilim.
E buraya gel.
Ya Türkiye'de değilim. Yok niye geleceğim ya? Türkiye'de yılbaşı mı güzel olmaz yani.
Olur olur. Ama benim benim doğum günüm biliyor musun yılbaşı?
Amerika'da öyle en güzel.
Ne kadar güzel doğum günü geçiririz seninle anlatamam.
Evet ama işte mesafeler var şu an. Yapacak bir şey yok.
Ya ne mesafesi atlayıp geleceksin ya üf.
Beni, beni daha fazla yoldan çıkarmaya çalışma. Köle olmak istemiyorum. Uçak bileti kesmek istemiyorum, tamam mı?
Ben sana o uçak biletini kestirmezsem adam değilim.
Hayatta gelmem ki abi.
<laughs> Hadi oradan.
Yani çok böyle baştan çıkarıcı videolar olması lazım. Çok aşırı yani.
Ne videosu ya?
Ya böyle diyeceğim ki lan kesiyorum lan ben yarın geliyorum diyeceğim. O dereceye gelmem ben, o da zor. Bilmiyorum sende o kapasite var mı bakayım bir.
Sen oradan gelene kadar e, vazgeçersin zaten. Ay, İyi bir karar vermen lazım.
Ama var gibi de sanki ya. Harbiden. Hindi yer miyiz?
Yemez miyiz? Yılbaşının vazgeç <laughs> vazgeçilmezi.
Yeriz değil mi yani beraber?
Gelmez mi be?
Dayı evet evet. Ya bilmiyorum. Kötü oldum yine ya. Harbiden.
Sen e, kazaksız gelme ama. O kazağı istiyorum.
Ban yedi dayı. E bana böyle uygunsuz, edepsiz tekliflerle gelirsen ban yersin abi. Edepsiz kadın. Masum çocuğu yoldan çıkarmaya çalışıyorsun. Amerika'da işinde gücünde bir çocuğum ben. Gurbetteyim. Aileme bakıyorum.
Abi biraz aşağılar mısın rakipleri?
Akıllı gelin akıllı gidin lan.
O kadar.
Aşağılar mısın biraz yendiğimiz için?
Benim adım Hakan Yer.
Hakan abi aşağılasana rakibi.
Ne?
Rakibi hakaret et birazcık kazandığımız için hadi.
Tamam.
İstiyorum burada ben söylerim ben kendime.
Burası benim yerim lan.
Hadi abi aşağıla şunları aşağıla.
Burası benim, benim adım Hakan ya lan. Benim de Göksu Özgür lan. Konuşma lan.
Konuşma lan kafanı kopartırım ha.
Benim yerim lan. Konuşma lan. Benim adım Hakan ya lan.
Aynen öyle. Benim adım da Hakan Yar artık.
Oh. Oh.
Seni severim ya.
Oh.
Ne güzel denk geldik.
Biraz susadın abi herhalde.
Oh. Hakan abim.
Yok eşek. Abi dur dur lan dur dur.
Yarasın. Oh. <laughs>
Çişin gelir çişin.
Yarasın reisim.
O, onu sen de mi duydun abi?
<laughs> Herhalde Türkiye duydu Türkiye. Çişin gelir çişin.
Gelmez.
İyi hadi bir tane yapalım gel. Hakan abi manita var mı?
Abi iyi ki seni gördüm vallahi.
Manita var mı manita?
Yok abi.
Yapalım mı bir şeyler ister misin?
Hadi arkadaşlar bunun da gelsin arkadaşlar.
Manita ister misin? Manitacılık yapalım mı? Niye?
Ayarlayayım birini sana istersen.
Abi Nevşehir'e gel ne dersen başımın üstünde yerim var bak.
Tamam Nevşehir'e geleceğim iki kızla.
Başımın üstünde yerim var.
Seninle beraber Nevşehir'de kaybolacağız.
Na, na, nasıl Nevşehir'de kaybolacak?
Seninle beraber kaçak et keseceğiz yani. Ya seninle beraber çapkınlık yapacağız diyorum.
Ben yapmam.
Vallahi billahi. Saç modelimiz aynı Hakan Bey'le evet. Ama onun saçı gerçek, benimki değil.
Abi, abi senin, senin tik- TikTok'un büyük benimki mi?
Efendim abi. Onu göstermemiz lazım. Sağ sağ. Bir çıkar göster bakalım. Onu Allah bilir kimden ne çıkacağını. Seninki büyük tabii ki.
Yok.
Hakan abi dans edebilir miyim birazcık?
Ne?
Biraz dans edebilir miyim? Senin için sorun olur mu?
İyi abi.
Tamam.
Tekrar bir takım.
Bakma Hakan Bey, benim de yayınım böyle, mecburum ya.
Maşallah. Kızlar gibi kıvırıyorsun ha.
Marul yapıştıracak bana herhalde. Sana ne desen yapacak gibi hissediyorum. Hayır diyemiyorum sana asla.